O ne?
Selamünaleyküm Mehmet abi.
Helva mı? Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Merhaba abi.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Videonu izledim de acılar yiyormuşsun sözde. Kesin onar ikisi değil mi? Ya.
Ya boş yapma Allah aşkına.
İtiraf eder misin? İtiraf et.
Burada.
Bakayım acı mı bu?
Yemin ederim bu.
Bir dakika deneyeceğim, ağzıma atacağım.
Ne?
Harbiden de acıymış biliyor musun?
Ver.
Tamam hadi bunu dürümün içine dökeyim. Önümüzde yap.
Yeriz oğlum. Biz acılara kafa atıyoruz oğlum. Akıllı ol lan.
Önce sen...
Dakika. Ver.
Ama bol dökeceğim biliyor musun? Böyle...
O nar ekşisi yiyen, nar ekşisi yiyor diyenlere gelsin, tamam mı bu? Gel. Çek.
Bakalım.
Gel.
Ben dökeceğim hatta, sen değil. Tamam mı?
Onu bana bırak.
Ha hem acı da döküyorsun ha. Normal acı da döküyorsun.
Acı, evet.
Erkek seni.
Bak. Domates de atayım. Tamam mı? O nar ekşisi yiyor diyenlere gelsin, tamam mı? Dur biber de atalım buradan.
Oo biber.
Ama nar ekşisi yiyor diyenlere gelsin bu. Bak normal nar ekşimizi atalım.
Doldur.
Tamam mı? Bu nar ekşisi. Tamam mı? Bu da şey.
Wasabi mi bunun? Bunun ismi ne? Dök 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 abi, dök dök.
Bu özel geldi bak. Bak. Vallahi döktüm. Daha nasıl dökeceğim bak. İstiyorsan sen de deneyelim bunu.
Yok abi ben denemeyeceğim. Ben az önce yedim zaten bir tane. Ye abi hepsini. Abi alıp biraz daha döker misin şunun üstüne?
Hı.
Ben inanmıyorum çok acı olduğuna. Acı da dürümde fazla olmaz.
Heh.
Kime meydan okuyorsun burada?
Oğlum biz kimsenin reklamını yapmayız burada, anladın mı? Biz kendi kendimizin reklamını yaparız. Kimsenin reklamını yapmaya da ihtiyacımız yok.